Şurada bitireyim. Alemlere rahmet olarak gelen güzeller güzeli Peygamberimiz Hadis Şerifinde buyuruyor ki, ilafet 40 senedir. Sevgili şerim ben Peygamber Efendimizin Tor Azit Aslan Efendimizin ilafetten kendi isteğiyle vazgeçmesine kadar geçen müddet zaten 40 senedir. Ondan sonra anedanlar geleceğini söylemiştir ve anedanlar da hemen hemen bitmek tükenmek senedir ve ahidenlerden sonra da zalimlerin geleceğini ama o zalimlerin de sürelerini müddetlerinin sınırlı olduğunu, ondan sonra İslam dünyasının çok güzel aydınlık günlerin geleceğini hadis-i şeriflerde müjdelenmiştir. Ben şurasına her zaman inandım ve inanıyorum. 21. asır İslam dünyasının asrı olacaktır. Bu ne Amerika'sı, ne Avrupa Birliği ne Rusyası, ne Çin'i, ne Hindistan'a hiçbiri ne putperesti, ne Hristiyan hiç kimse önleyemeyecektir. Dolayısıyla Müslümanlar sabırlı olsun, ömrü olan bu güzel günleri en yakın zamanda görecektir.